Dede, ben dün dudağımı boyadım.
Dudağını mı boyadın? La kızım ayıp değil mi?
Ama Nihan da sürüyor.
Canım sen de Nihan kadar ol, büyü, avukat ol, doktor ol, muallim ol, o zaman boya, sür sen.
Muallim ne demek?
Öğretmen kızım, öğretmen.
Ha Galafat. Büyün seninle işimiz iş ha. Nasıl? Sür şu arabayı. Sıkıysa sür. Durma la.
Çıkıysın havay.
İnisiyatif kullandım Necla. Bunu özellikle bilmeni istiyorum.
Ben de bunun için çok minnettarım sana.
Buradaki hiyerarşinin bu arkadaşımız sayesinde delik deşik olduğunu düşünüyorum heval. Ve ben bunu protesto ediyorum.
Yeter! İkiniz de sakin olun. Benim daha ciddi işlerim var. Necla, şu anda bir timimiz korucu aileleri cezalandırma eylemi yapıyor. Senin de hazır olmanı istiyorum.
Ne için hazır?
Karşı bir aksiyon olabilir. Ya da eylemi devam ettirmek zorunda kalabiliriz. Genişletebiliriz.
Bu iş için Maksut arkadaşımız daha uygun olur diye düşünüyorum. Malum, ben delikten daha yeni çıktım. Ah canım, karnın mı ağrıyor?
Necla, bir an evvel kendine gelmeni istiyorum. Beni onaylamadığım şeyleri yapmak zorunda bırakma.
Deniz. Deniz yavrum kızım. Korkma. Korkma. Korkma kızım korkma. Oh. La Kalafat. Oğlum. Deniz. Deniz. Deniz.
Osman. Emredin komutanım. Hemen çıkmamız lazım. Köy minibüsünü pusuya düşürmüşler.
Hangi köy komutanım?
Hadi Poyraz çabuk çabuk çabuk.
Nihan sen iyi misin?
Babamlar minibüsteymiş Osman. Babam Deniz ve Kalafat amca minibüsteler.
Sen sakin ol. Biz yola çıktık bile.